Kolay gelsin. Sahaya niye girdin? Yasak diyorlar orada.
Tamam abi.
Evet, şu anda e, teknik menajer Tarık Anık'la birlikteyiz. Sayın Anık, kamptan döndünüz. Bugün Erdek'te ilk çalışmalarınıza başladınız. Kamp nasıl geçti? Kimlerle oynadık? E, hangi futbolcuları aldık? Hangi futbolcuları bıraktık?
Evet, e, ikinci etap e, kamp çalışmalarını e, İzmit Kartepe'de tamamladıktan sonra e, bugün itibariyle e, artık lig e, atmosferine e, girmek üzere Erdek'te tekrar toplandık. E, daha önce de takip ettiğiniz üzere birinci etap kamp çalışmalarını e, Erdek Gün Batımı e, tesislerinde e, tamamlayıp ayın e, yirmi iki Ağustos'tan itibaren e, Kartepe kampına başlamıştık ikinci etap çalışmalarına. E, iki Eylül'de de sona erdi. Bu, bu etap bizim için gayet yararlı geçti. E, takım olma yolunda e, önemli adımlar attık. E, oyuncularımızın e, tamamının performansından oldukça memnunuz. Bizi çok e, mutlu ettiler. E, her geçen gün üstüne koyarak e, ilerlediler. E, bu, bu kampta e, dört hazırlık maçı oynadık. E, Edirne Spor'la e, bir hazırlık maçı yaptık. O ilk hazırlık maçımızı dört iki kaybettik. E, daha sonra İzmit Belediyespor'la oynadık. E, bu maçı iki bir kazandık.
E, bunlar Bal Ligi takımlarıydı. E, daha sonra e, Sarıyer'de maç yaptık. E, Türkiye ikinci. Lig B grubu takımlarından. E, Sarıyer'i e, bir sıfırla geçtik. E, son olarak e, kampın bitmesine bir gün kala da e, Birleşik Arap Emirlikleri Dubai ekibi, Süper Lig ekibiyle Hatta Kulüp isimli takımla oynadık. E, bu maçta da bir bir beraberlikle ayrıldık. E, tabii burada e, sonuç e, bizim için e, kesinlikle önemli değildi. E, önemli olan e, takımın e, oyun planı, oyun disiplini, e, oyuncularımızın e, hocanın verdiği taktiği yerine getirme azmi, şevki. E, bunlar bizim için önemliydi. Biz bunları dikkate aldık. Dediğim gibi tüm oyuncularımızdan e, oldukça memnunuz. E, bundan sonraki süreçte tamamen e, lige hazırlanacağız. E, yirmi iki Eylül bekleyeceğiz. Tabii bu süre zarfında da üç hazırlık maçı yapmayı planlıyoruz.
Evet.
E, ileriki günlerde e, hangi takımlar olduğunu da e, size e, şey yaparız, bildiririz.
Evet. Bir de e, kamp kadrosundan ayrılan oyuncularımız oldu. Yerine gelen yeni oyuncularımız. Bunlar kim?
Şimdi kamp kadrosundan ayrılan iki oyuncumuz oldu. E, bir tanesi kaleci Göktuğ'ydu. E, bir diğeri e, Bozcaada'dan transfer ettiğimiz Mert Güneş arkadaşımızdı. E, bunlarla yollarımızı ayırdık. Göktuğ arkadaşımızın yerine e, geçen yıl Gebzespor'da oynayan e, kaleci Süleyman'ı kadromuza kattık. E, kampın son günü de e, Kutsal'la e, anlaştık. Orta saha oyuncusu. E, Kutsal Bingöl'den geldi.
Kutsal nereden geldi? Bingöl'den geldi.
E, maddi sorunlardan dolayı e, takımın dağıldığı e, yönünde duyum aldıktan sonra tabii istemeyiz böyle bir şey olmasını, fakat e, günün ekonomik şartları bunu gerektirdi. E, biz de e, tasarrufumuz doğrultusunda bu transferi gerçekleştirdik.
Evet, teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.